İkincil meridyenler. Bu meridyenler şu başlıklar altında toplanırlar. 1. Lo ya da Lo-Bie damarları. 2. Bağımsız meridyenler. 3. Kiriş kas meridyenleri. 4. Garip ya da olağanüstü meridyenler. Lo ya da Bie meridyenleri. Bilateral ve simetrik olan bu meridyenler iki türlüdür. A. 12 tane boyuna lo damarı. B. 12 tane enine lo damarı. Özellikle de Tu-Mo yani yöneten damar ve Jen-Mo yani alıcı damar meridyenlerine biraz sonra geniş bir şekilde değineceğim. Şimdi ana meridyenlerde gerçekleşen dolaşım türlerine geliyoruz. Meridyenlerde dolaşım iki türlüdür. 1. Dış enerji dolaşımı. 2. İç enerji dolaşımı. Dış enerji dolaşımı iki türlü gerçekleşmektedir. A. Doğrudan dış dolaşım. B. Lo kanalları ile sağlanan dolaşım. A. Doğrudan dış dolaşım. Bu tür dolaşımda enerji, meridyenin birinci noktasından sonuncu noktasına kadar dolaştıktan sonra meridyenin son noktasına ulaşır. Orada kendisinden sonra gelen meridyenin ilk noktasına atlayarak bir bakıma kanal değiştirerek yoluna devam etmektedir. Bu dolaşım hangi noktalar üzerinden gerçekleşmektedir? Görüyoruz. Karşımızdaki tabloda enerji, kalp 9 nolu noktadan, ince bağırsak 1'e, ince bağırsak 19 nolu noktadan, idrar kesesi 1 nolu noktaya, idrar kesesi 67 nolu noktadan böbrek 1 nolu noktaya, böbrek 27 nolu noktadan dolaşım seks 1 nolu noktaya, dolaşım seks 9 nolu noktadan üçlü ısıtıcı 1 nolu noktaya, üçlü ısıtıcı 9 nolu noktadan safra kesesi 1 nolu noktaya, safra kesesi 44 nolu noktadan karaciğer 1 nolu noktaya, karaciğer 14 numaralı noktadan akciğer 1 numaralı noktaya, akciğer 11 numaralı noktadan kalın bağırsak 1 nolu noktaya, kalın bağırsak 20 numaralı noktadan mide 1 numaralı noktaya, mide 45 numaralı noktadan dalak pankreas 1 numaralı noktaya, dalak pankreas 21 numaralı noktadan kalp 1 numaralı noktaya geçmektedir. Doğrudan dış dolaşım. Kalp meridyeni ile başlayan enerji dolaşımı 12 meridyeni dolaşarak yeniden kalp meridyenine dönmektedir. Bu dolaşım dörder meridyenin oluşturduğu 3 etaplı bir siklus içinde gerçekleşmektedir. Birinci siklus kalp ve ince bağırsak meridyeni, idrar kesesi ve böbrek meridyeni. İkinci siklus dolaşım seks meridyeni ve üçlü ısıtıcı meridyeni, safra kesesi ve karaciğer meridyeni. Üçüncü siklus akciğer ve kalın bağırsak meridyeni, mide ve pankreas meridyeni. Birinci siklus. Birinci siklus 4 meridyenden oluşuyor. İşte ilk çift. Kalp ve ince bağırsak meridyenleri. Birinci siklus, kalp meridyeni 1 numaralı noktadan başlamaktadır. Kalp meridyeninin birinci noktası, kalp meridyeni birinci noktası ön aksiller çizginin 3. interkostal aralıkla kesiştiği noktada yer almaktadır. Birinci siklus bu noktadan başlamaktadır. Enerji kalp meridyeni içinde kol ve ön kolun iç yüzünden aşağıya doğru iner ve küçük parmak tırnak yatağı radyalinin 2 mm üzerindeki 9 numaralı noktaya ulaşır. Meridyenin gidişini görüyoruz. Kalp meridyeninin 9 numaralı noktasından enerji ince bağırsak meridyeninin küçük parmak tırnak yatağı ulnar köşesinin 2 mm üstünde yer alan ince bağırsak 1 noktasına atlamaktadır. Bu meridyen bir yang meridyeni olduğu için ön kol ve kolun dorsalinden geçerek yüze, tragus önünde yer alan 19. noktaya ulaşmaktadır. İçindeki enerjiyi buraya kadar taşır.
Enerji meridyen içerisinde uzun bir yol kat ederek 5. ayak parmağı tırnak yatağı lateral köşesinde bulunan 67 numaralı noktaya kadar gider. Bundan sonra enerji siklusun 4. meridyenine yani böbrek meridyenine ve onun 1 numaralı noktasına atlar. Enerji bu meridyenden böbrek meridyenine atlıyor. Böbrek meridyeni ayak tabanında bulunan bir nolu noktadan hareketle malleol çevresine ulaşır. Burada bir kıvrım yaptıktan sonra bacağın iç yüzünden yukarı doğru yoluna devam eder. Bacağın iç yüzünden simfizis pubis'e ve göbek lateralinden geçip toraksa gelir. Burada birinci sternoklaviküler eklemde sonlanır.